Selamlar, herkese merhaba. Bugün gerek yorumlar olsun, gerek Instagram'dan DM'ler olsun çok ama çok sorulan bir soruyu cevaplandırmaya çalışacağım. Bir soru değil, hatta bir sürü soru.
Şu anda salonda
Salonda oturuyorum. En iyi burasının ışığıydı. Odam birazcık kötüydü. O yüzden buraya geldim. Bir de tripodum olmadığı için şu an size, yani telefonumu <laughs> kitapların üstüne koydum. Onları da göstereyim. Komik duruyor çünkü.
Evet, ceza hukukunun faydaları.
<laughs> Bu sorularda genellikle evini nasıl buldun, yurt işi nasıl oluyor, evine kira ne kadar ödüyorsun, otobüs masrafları, ulaşım masrafları genel olarak, mutfak masrafları, elektrik, su nasıl gibi çok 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 haklı olarak, çünkü çok öğrenci var Almanya'ya gitmek isteyen, Erasmus olsun, yüksek lisans olsun, lisans olsun, çok çok öğrenci var. Bunları haklı olarak öğrenmek istiyorsunuz. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım sizlere. Çünkü biliyorum ki etrafta öyle bir kişi yoksa yardım almak birazcık zor olabiliyor. Çünkü internette çok bilgi var. Bazen yararlı, bazen bilgi kalabalığı oluyor. Bilgi kirliliği daha doğrusu, <laughs> kalabalık değil. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ama şunu söyleyeyim. Mutlaka ve mutlaka benim dediklerim doğrudur, kesin bilgidir. Asla böyle bir şey demiyorum. Sadece kendi gördüklerimden, kendime tecrübe edindiğim şeylerden size bahsedeceğim. Mutlaka etrafınızdaki arkadaşınız olur, yani giden üst dönemler olur. Utanmadan, çekinmeden hepsine yazın çünkü ben öyle yaptım. Kimseyi tanımıyordum ama bir uçak biletini almak bile bir problem oluyor bazen. Hangi havaalanına gitmek daha mantıklı diye bile kafanıza soru geliyor. Sürekli bir araştırma evresinde oluyorsunuz. Masraflar konusunda da öyle. Size bunlardan bahsedeceğim. Ama dediğim gibi illaki başkasına da sorun. Bunlar eğitim acentaları olur. Ondan sonra <laughs> üniversitedeki koordinatörleriniz olur. Erasmus koordinatörleri mesela Erasmuslar için. Bazen onlar da problem çıkartıyor ama dediğim gibi araştırmak en önemlisi. Sonra sonra Bağdat bulunuyor <laughs> neticede. Başlayalım videoya. Ben bir de yeni abone olabilir, bu videoyu şu anda bulmuş da olabilirsiniz. Kendimden bahsedeyim. Ben hukuk bitirdim. Yüksek lisansa başladım staj yaptıktan sonra. Yüksek lisansıma devam ederken ikinci yıl için, yani tez dönemi için Erasmus'la Almanya'ya gitmeye karar verdim. Şu anda, yani şu an İstanbul'dayım ama dönem arası olduğu için Erasmus'a devam ediyorum. Yani bir sene olarak kalacağım, yani iki dönem olarak diyeyim. Almanya'nın dönem araları birazcık farklı olduğu için mesela Mart'ta tatile girdiler. Eylül sonu gibi okul bitiyor. Böyle değişik bir sistemleri var. Tam çözemedim hala.
Tez yazıyorum Erasmus döneminde. Erasmus'um. Benim bilmediğim konu bana genelde soru da geliyor. İşte 18 yaşında olup da şu an işte YGS, LYS sürecinde olan öğrenciler için işte Almanya'da üniversitenin nasıl olduğu vesaire bunlar hakkında soru alıyorum. Baştan söyleyeyim, çok bilgili değilim. Yani buradaki sistemle üniversite, yani araştırdığıma göre yanlış olabilir tabii ki. Burada gene bir YGS'den, LYS'den bir yer kazanıyorsunuz ve sonra ona denk olabilecek bir okulu tercih edebiliyorsunuz. Öyle duydum ama dediğim gibi ben daha çok master, doktora bu programları araştırıyorum. O konuda pek bir bilgim yok. Hani bana gelip sorarsanız ben şu anda lise sonu öğrencisiyim, nasıl Almanya'da bir üniversiteye giderim? O konuda size yardımcı olamam. Çünkü bilgi sahibi değilim. Bunu belirteyim. Ama aşağı yukarı masraflar, işte evdir, yurttur, onlardan bahsetmeye çalışacağım şu anda. Umarım faydası olur.
Öncelikle
Evini nasıl buldun diye çok çok soru geldi. Özellikle ev turu videolarından, oda turu videolarından sonra. Ben yurt başvurusunu bir takım nedenlerden dolayı kaçırdım. Koordinatörle bir mail sıkıntısı oldu iki okul arasında. Neyse, onu geçiyorum. Yurtta yerler çok çabuk doluyor. Eğer Erasmus öğrencisiyseniz yani şu anda bile yazabilirsiniz karşı okula. Çünkü sizin mutlaka iletişim halinde olmanız çok çok önemli. Benim okulumda mesela şu şekildeydi. Başvuru işte bir kağıt doldurdum. Başvuruyu PDF olarak sanırım, olarak yolladım ve bir başvuru ücreti vardı. Onu da bankadan transfer ettim. Mesela bazı arkadaşlar biz demişler ki biz geldiğimizde ödeyelim transfer ücretini çünkü pahalıya mal oluyor vesaire demişler. Onlar gittiklerini ödemişler. Ben burada bankadan transfer etmiştim. 10 euro gibi bir ücretti mesela istedikleri. Ama transfer işte euroya çevirdi, bankanın aldığı, karşı bankanın aldığı falan filan derken resmen 100 liraya falan mal olmuştu bana. Neyse, bunu her okul istemeyebilir. Ama yurt başvurusunda bulundum ama yurt çıkmadı tabii bundan sonra. O da ayrı bir ironi. Daha sonradan okulla haberleştim işte. Dedim ki böyle böyle yurt çıkmadı, ne yapabiliriz? Onlar da bana 3-4 tane site önerdiler. Ben ilk siteyi şuraya da yazacağım şimdi. WG Gesucht olması lazım. Almancamdan dolayı özür diliyorum. <laughs> Almanca bilmiyorum çünkü yeni yeni öğreniyorum. Her işimi İngilizce hallettim. Halletmeye çalışıyorum. Neyse, bu site hem Almanca hem İngilizce de çevrilebiliyor. Buradan siz Almanya'nın neresi olursa olsun, hatta Almanya dışı ülkeler bile oluyor. Gideceğiniz bölgenin ismini yazıyorsunuz. Daha sonra maksimum ne kadar verebileceğinizi yazıyorsunuz. Veya işte kira aralıkları, atıyorum 200 Euro'dan 400 Euro'ya, 500 Euro'ya. Evinizde kaç kişinin olup olmayacağını, işte erkek kız ayrımı yapabiliyorsunuz. Örneğin işte ben erkeklerle olan evde kalmak istemiyorum falan derseniz veya işte kızlarla olan evde kalmak istemiyorum. Onu seçebiliyorsunuz. O bir filtreleme yapıyor site size. Ve sonradan evleri gösteriyor. Evlerin hangi aydan, işte hangi günden ne kadar zamana kadar uygun olduklarını, depozitosunun olup olmadığını, ondan sonracıma Evin resimlerini, fotoğraflarını daha doğrusu görebiliyorsunuz. Ben hem ilk evimi hem de ikinci evimi o şekilde bulmuştum. Yani ilk evim benim hem kira açısından çok çok uygun hem de yer olarak çok merkezi bir yerdeydi. Tamamen şanslı. Hani yurt çıkmadı ama o ev nasıl çıktı? <laughs> Tesadüftü. Zaten ev sahibi de, yani odanın sahibi de Türk olduğu için hemen kolaycana halletmiştim. Yani ben İstanbul'dayken evi bulmuştum. Ama bir arkadaşım mesela kimse dönüş yapmadı ki ben 30-40 kişiye WhatsApp'tan yazmışımdır. İşte herkes şey diyordu, tamam hafta sonu gel gör. Ben de diyordum ki ben ama daha Almanya'da değilim. O zaman olmaz falan diyorlardı haklı olarak. Neyse diğer arkadaşım da işte Almanya'daki kaldığımız yere gittikten sonra ev bakındı. Bir ne kadardı? Yani 1-2 hafta aradı. Çünkü tam öğrenciler geliyor, çok kalabalık, herkes ev bakıyor. Birazcık sıkıntılı bir dönem. Yani gitmeden evi hallederseniz eğer çok çok iyi olur. Gerek bu Erasmus stajı olur, Erasmus olur, işte lisans başlayacaksanız vesaire. Ev konusu önemli. Şimdi gelelim masraflar konusuna. Bu tamamen yani o kadar çok ne derler, değişkene dayanıyor ki. Sizin nerede kaldığınız, yani okulun nerede olduğu, okulun hangi okul olduğu, sizin tamamen kişiliğiniz, yani yemek, atıyorum et seversiniz, sevmezsiniz, vejetaryansınız, vegansınızdır. Tamamen size göre değişiyor mutfak masrafları. Onun haricinde elektrik, su masrafları da öyle. Onu da söyleyeyim. Niye? Çünkü evler oluyor. Bakıyorsunuz elektrik, su masraflar da kiranın içinde oluyor. Bazen kiraya dahil olmuyor. Sonradan işte arkadaşlarla paylaşıp ödüyorsunuz falan filan. Biraz sıkıntı. O yüzden ev bakarken özellikle bir Kaltmiete, bir de neydi ya? Unuttum şu an. İşte soğuk kira, bir sıcak kira gibi terimler kullanıyorlar. Soğuk kira işte masraflar eklenmemiş hali. Sıcak kirada da her şey içinde eklenmiş. Yani sizin her aydan aya ödeyeceğiniz masraf oluyor. Mesela ben ilk evimde kira ne kadardı? 200 euro kiraydı. Ama 30 euro da hem elektrik hem de Almanya'da o kısmını pek anlamadım ama gereken ama bazı kişilerin muaf olduğu bir vergi gibi bir şey var. Yani vergi gibi değil, vergi. Bu televizyon, radyo, böyle telefon, o tarz böyle teknolojik aletleri kullandığımızdan ötürü ödememiz gereken bir vergi. Mesela o vergi, evde 3 kişi kalıyorduk biz. Bana 6 euro düşüyordu. 22 euro da 6 euro mu? 23 euro da sanırım elektrikti. Toplamda ben 29 euro işte kirayla birlikte diğer kıza kirayı bankaya yatırıyordum. 29 euroyu da diğer arkadaşa veriyordum. Çünkü onun banka hesabından çekiliyordu para. Mesela bu evde öyleydi. Ama şimdi taşındığım evde 200 eurodan daha uyguna kalıyorum ben. Tabii ev daha küçük, daha uzak. Ondan sonra Evde birkaç şeyler eksik. O yüzden biraz daha uyguna kalıyorum. Ama bu evde de alt katta ev sahibi oturduğu için ve aslında kapımız olmadığı için sanki evin bir bölümü gibi ama biz çatı katında kalıyoruz. Ama böyle çok şey değil. <laughs> Çatı katı gibi değil. Mesela orada kapı olmadığı için de sanırım ben o evle beraber yaşıyormuş gibi artık gözüktüğüm için herhalde hani şey olarak, official olarak benden vergi almayacaklarmış sanırım. Öyle de bir durum var. Yani bu tamamen sizin evinize göre değişiyor.
İşte dediğim gibi
Benim olduğum bölgede gerek market fiyatları olsun, gerek ev fiyatları olsun çok çok uçuk değil. Ama siz atıyorum bir Köln'e gidersiniz, Frankfurt'a gidersiniz. Buradaki ev fiyatlarını da duyuyorum arkadaşlardan. Yani iki katı olan fiyatlar bile oluyor. Yani tabii orada da artık arkadaşlarınızla veya yurtta mı kalacaksınız bilmiyorum. Oranın fiyatlarını hani sadece yüksek olduğunu biliyorum. Hani bir şey söylersem yanlış olur. O yüzden en mantıklısı dediğim gibi o sitelere bakmak. Aşağı yukarı ev fiyatlarını görmek. İşte sıcak mı soğuk mu, kirayı o şekilde ayarlamak.
yurtta
Kalan arkadaşlarım da var. Oradan biliyorum hani fiyatların nasıl olduğunu. 215'e de vardı, 30'a da vardı, 260'a da vardı. Hani 30'a, 230, 260 bu şekilde artıyor. Yani yeri gelirse 400 euroya bile aylık ev var. Hani saray gibi bir şey yapmışlar. Küçük böyle nasıldı ben bakmıştım. Stüdyo ev, daire gibi bir şeydi. Ama 400 lira düşündüğünüz zaman şu an 4 TL'nin 1 euro yaptığını düşünürsek bir de yani aylık 1600 lira neredeyse kira masrafı oluyor. Bu da çok çok yüksek bir ücret. Ama tabii yani durumunuz varsa veya işte tamamen size bağlı, dediğim gibi size bağlı. Mutfak masraflarına gelelim. Ben öyle çok etle arası olan bir insan değilim. Yani kırmızı et yemiyorum gibi bir şey. Daha çok tavuk tüketiyorum. Sebze tüketmeye çalışıyorum. Tabii ki de sebze fiyatları, meyve fiyatları İstanbul'a göre daha da yüksek. Ama Almanya benim anladığım kadarıyla diğer ülkelere göre, yani mesela bir Avusturya'ya göre, bir İtalya'ya göre hatta birazcık daha uygun. Masraflar demiştik. Şunu söyleyeyim, hani Erasmus öğrencisi olarak Almanya'nın sizden yani hesabınızda da bulunması demeyeyim ama aylık geçim giderini, yani asgari geçim ücretini 720 euro olarak belirlemiş Almanya. Bu yüzden diyor ki Erasmus öğrencisiyseniz işte hibeniz Almanya için 400 euro veriliyor öğrenciye. O tabi tam 400 euro olmuyor çünkü başka şeyler var orada, söylerim. Birazcık 400 eurodan az düşüyor aylık olarak. Çünkü hibenin başta %80'ini veriyorlar. %20'sini Erasmus bittikten sonra alabiliyorsunuz. Neyse konuyu karıştırmayayım. Almanya diyor ki 720 euro asgari geçim ücreti diyor burada. 400 euro oradan. 720'den 400'ü çıkar.
320 euro size sizin ailenizin demesi lazım ki ben çocuğuma bunu bunu vermeyi taahhüt ediyorum. Bu şekilde bir taahhütname hazırlanıyor noterden. Bu da aynı zamanda vize evraklarına da sunuluyor Almanya'ya gelmeden önce. Yani buradan çıkarabileceğimiz sonuç, yani Almanya'nın size dediği şey 720 euro asgari geçim ücreti. Ama mesela bu tamamen kişiden kişiye göre değişiyor. Bir arkadaşım var, diyor ki benim masraflarım 600-650 euroyu buluyor. Bir arkadaşım diyor ki benim masrafım aylık, şarjı bitiyor kameranın, aylık 400-450 euroyu buluyor. Benimkisi mesela daha az buluyor. Ama dediğim gibi bu tamamen işte hemen kendime bu süreçte bir kıyafet aldım mı almadım. Yani orada burada çok gezdim mi gezmedim. Çünkü benim başka planlarım vardı.
İkinci döneme sarkıttığım.
İşte çokça hani şey de gezmedim. Başka ülkelere de çok gitmedim. Bir Avusturya'yı ziyaret ettim. Bir şeye gittim. Slovakya'ya gittim.
İşte ben dediğim gibi
Bir de yüksek lisans öğrencisi olduğum için benim birazcık bakış açım daha da farklıydı. Lisans döneminde Erasmus'a gitmiş olsam işte kafamda şöyle olacaktı belki. Tamam, ben buraya geldim. Schengen'im var. 10 tane ülke gezeceğim. İtalya'ya gideceğim. Ondan sonra oraya gideceğim <laughs> falan filan. Bu şekilde bakmadım olaya çünkü geleceğe dönük planlarım birazcık daha farklı. O yüzden biraz daha tabiri caizse relax davranmak istedim.
ama tabii
Hani bunlar birazcık ekstraya giriyor. Genel olarak bana hani aylık masrafın nedir soru sorulduğunda bunları dışarıda bırakabiliriz. Umarım yardımcı olmuşumdur. <laughs> Elimden geldiğince ben gene yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Gerek DM'ler olsun. Çekinmenize gerek yok. Her türlü soruyu sorabilirsiniz. Hani Erasmus'la ilgili olarak, eğitimle ilgili olarak. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım.
tek
Korkum yanlış yönlendirmek. Çünkü hani olabilir yanlış bir şey de söylemiş olabilirim. Şimdiden hani özür diliyorum öyle bir durum varsa. Çünkü yani hepi topu ben Almanya'da 6 ay yaşamış, yani 6 ay kadar yaşamış oldum. Belki orada yaşayan arkadaşlar veya işte Erasmus daha önce yapmış arkadaşlarınız varsa, onlara ulaşma imkanınız varsa bunları kullanabilirsiniz. Örneğin Erasmus öğrencisiyseniz hani atıyorum şu an bahar döneminde gidenler gitti mi? Gitti galiba. Evet gitti. Tabii. Ama işte seneye düşünüyorsanız bu dönemden gidenlere veya bir önceki dönemden gidenlere bir şekilde Facebook'tur, <laughs> Instagram'dır. Yani ben gözümü karartıp her yere herkese sormuştum. Çünkü insan bilemiyor yani yurt nasıl bakacağım, ev nasıl bulacağım, hep soru işareti. Umarım bu video faydalı olmuştur. Gene sizin dediğim gibi sorularınız olursa yazabilirsiniz yorum kısmına. Video istekleriniz olursa onları da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.